Mutlu günler. Evet. Bugün ayın yirmi dördü ve kişilik kartımız Aşıklar. Kalbinle seçimler yap diyor. Derin duygusal bağlanmalar yaşayabilirsin bugün ve aşkın gücünü tüm kalbinle algılayabileceğin bir günde ilerliyoruz. Ruh kartımız bu seride sekiz numara adalet olarak yansıyor. Eşitlik ve adalet için verilen savaş söz konusu ve belki de lehinize verilecek olan bir takım hükümlerin yaşandığı bir gün olacak ruhumuzda ve pes etmememiz gerektiğini anlayacak ruhumuz bugün. Peki haftanın diğer genel açılımında neler söyleyecek bakalım kartlarımız. Hep ana arkanadan gittik. Bakalım. Oo, <laughs> morlara boğuldu. Evet, ani bir takım başlangıçlar, ani bir takım olaylar e, gerçekleşebilir pazartesi günü ve kendine inanman gereken, kalbini dinlemen gereken, seni ne eğlendiriyorsa onu yapman gereken bir günle beraber başlıyoruz haftaya ki aşıklar da buna benzer bir şey söylemişti. İmparatoriçe Boğa'nın <laughs> yansıması Venüs. Venüs'ün kartı çıktı bu hafta. Boğa'daki o Venüs'ü gerçekten yoğun bir şekilde hissedeceğiz demek ki. Bolluk bereket açısından da keyifli bir hafta olacağı benziyor. Planlar yapmamız gerekiyor ve planlarımıza göre hareket ettiğimizde bunun karşılığını alacağımızı söylüyor. Ve tabii ki dişi enerji olan yaratıcılığımızı kullanacağımız ve bunun da bize konfor ve bolluğa ulaştıracağı bir hafta devam edecek. Hafta nasıl bitiyor? Bir akrep yansıması olan on üç ölüm kartı bu seride barış olarak a, a, anlatılıyor ve Azrail e, meleğinin kartı çıktı. Haftanın sonuna doğru geçmişi serbest bırakmamız gerektiğini söylüyor. Ve daha da zenginleşebilmek için bunu yapmamız ve yarınlarımızın daha keyifli olması için bu sonuca varmamız e, gerektiğini tekrar söyledi. Kendimizi Tanrı'ya teslim etmemiz, tevekkülde olmamız ve haftanın başa, başındaki o tevafukun devamlılığında teslimiyetle beraber güzel yerlere ulaşacağımızı ve adalet, bugünün ruhundaki adaletle kendi içimizdeki adaleti, hakkımız olanı e, hissedeceğimiz ve sonucunda da ulaşacağımız bir yoğun haftayı verdi. Çok güzel çıktı. Hepsi ana arkana çıktı kartlarımızın. Hayırlı uğurlu olsun, mutluluk bizimle olsun, aşk bizimle olsun, bereket bizimle olsun. E, hepsinin de keyfini sürelim inşallah ve tüm hücrelerimizde hissedelim istiyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Muhteşem bir hafta tüm güzellikleriyle hepimizin olsun diliyorum. Bay bay.